Tebrikler, 1 milyon dolar kazandınız. Ben Mr. Beast.
Ne, ben çekilişe katılmadım ki.
Katılmak zorunda değilsin. Abone olman yeterli.
Beni aptal mı sanıyorsun?
Hayır, güven bana, sana hemen şimdi parayı göndereceğim. Ama bana önce robot olmadığını kanıtlaman için 250 lira göndermen lazım. Sonra sana 1 milyon dolar göndereceğim.
Direkt parayı gönderemez misin?
Ne yani? Bedava 1 milyon dolar kazanmak istemiyor musun?
Tamam, haklısın. Bana IBAN'ını gönder.
İBAN'ım bu.
Bana Mr. Beast olduğunu kanıtlayabilir misin?
Bu para senin paran.
Oha, bu gerçekten sensin. Hey bekle, neden banka hesabın Hindistan'da gözüküyor?
Ha evet, vergilerden dolayı öyle bir şey yaptık. Şu an Ferrari'min içinde seni bekliyorum.
Nasıl ya, senin Tesla'nın yok muydu?
Daha yeni aldım.
Oha, bu çok havalı.
Artık parayı gönderecek misin? Sana 1 milyon dolar vermek istiyorum.
Tamam, sakin ol, şimdi yolluyorum. Bu kadar şanslı olduğuma inanamıyorum. <laughs> Her neyse, gönderdim.
Ahahaha, bu çok kolay oldu. Bekle. Galiba bir hata yaptın. 250 lira yerine 25 kuruş göndermişsin.
Senin Mr. Beast olmadığını biliyorum. Sadece Hindistanlı bir dolandırıcısın.
En azından emeğim için 10 lira alabilir miyim?